Asiye'nin gözlerini öpüyorum. Nasıl şuur durumu filan.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gaziantep'te pitbull cinsi iki köpeğin saldırısı sonucu ağır yaralanan ve tedavisi devam eden 4 yaşındaki Asiye Ateş'in babası Hüseyin Ateş'le telefonda görüştü.
Asiye'nin gözlerini öpüyorum. Nasıl şuur durumu filan. Konuşuyor mu? Ne yapıyor?
Çalıştıktan sonra burada işimiz var. Uygun iş.
Anne nerede? Ha iyi, tamam. Ben Ömer Bey'le devamlı irtibat halinde olacağım. Rabbim şifalar versin inşallah. Ya şimdi o konuda da gerek Vali Bey gerekse Fatma Hanım bizim belediye başkanı.
Bebekli olmuş. Ona çok üzüldüm ben.
İnşallah onlar da gerekli şeyi verir.
Zorlu olmuş.
Hatta hadi ben de Asiye'nin gözlerinden öpüyorum. Rabbimden şifalar diliyorum. Namazlarımda da dua edeceğim inşallah.